Ya patron. Ben şöyle bir saat eve gideyim mi?
Şöyle yapalım mı Kurtuluş Bey? Siz evde yerleşik yaşayın, günde bir saat buraya gelin.
Oluyor mu öyle?
Oluyor mu öyle Kurtuluş Bey? Aşk olsun, oluyor mu öyle? Part time işe çevirdiniz iyice, lütfen. Son kez bir saat gidin gelin.
O zaman gideyim.
Ama gelin.
Yok yok gelirim gelirim ben de o.
Tamam.
Aha.
Merhaba, kolay gelsin. Saçlar çok iyi.
Yapacaksın, eşitleyeceksin şunu.
Tamam.
Şöyle yaparız işte. Ha, getir.
Aynen.
Efendim?
Nünüm, aşkım seni çok özledim.
Ay ben de.
Sen de mi? E, o zaman hemen buluşalım ha.
Ne zaman?
E, şimdi ben işten izin aldım bile.
Ha, ay yok ben gelemem ki ya, benim çok işim var.
Şey de Gülşen okulundan aradılar falan da ya. Ayarlarsın bir şeyler nünüm hadi.
Ha. E tamam dur. Dur ben ayarlamaya çalışacağım. Tamam. Hadi kapa sen kapa. Ay bismillah kız. Allah kahretmesin ödüm kopardı.
Abla bir dur. Annemi biraz oyalasana. Telefonu da ver, benimkiyle konuşacağım hadi.
Allah kahretmesin şu an düştüğümüz duruma bak. İyi tamam çabuk dön ha.
Bu kim ya?
Efendim?
Alo Samet.
Nergis'im?
Samet çok fazla konuşamayacağım, kapatmam lazım.
Hadi ya.
Ee, akşam ben bir iş için hastaneye gideceğim de hani şu tanıştığımız hastane var ya.
Evet canım.
Yani müsaitsen eğer görüşelim orada diyorum.
Ee, tamam canım tabii görüşürüz. De saat kaçta?
Yedide. Ben annemden telefonumu almaya çalışacağım. Olmazsa ablamlardan alırım. O zaman ararım seni zaten, tamam mı?
Tamam canım görüşürüz.
Hadi kapatıyorum şimdi. Görüşürüz. Bay bay.
İsteyeceğim kız seni. Vallahi da billahi de isteyeceğim seni annenden. Evleneceğim seninle bak görürsün.
Ya böyle geçen gün bir ceket vardı ya üstünde. Aynısını dedim gidiyorum bakıyorum hani alayım diye. Bulamadım o tam öylesini. Hmm. Ya gömleği de tam şey yapamadım demek ki.
Anladım.
Diktiriyor musun sen bunları?
Evet evet ee, özel.
Ben de diyorum aynısından diktireyim diye.
Tabii tabii. Ee, konuşuruz tekrar o zaman konuşuruz. Samet, ben tüm gün holdingdeyim.
Tamamdır Onur Bey.
Ne oldu Samet?
Yok, yok bir şey.
Tamam.
Hadi görüşürüz bacanak.
Abi Onur Bey senin bacanan mı?
Ha. Oğlum Lale'nin ablası benim karım. Nünüm.
Ha, bu duyduklarım gerçek yani.
Şimdi senin bu duydukların gerçek de benim gördüklerim gerçek mi? Yani sen şimdi Onur'un şoförü müsün?
Gerçek abi. Gerçek.
Aa, bak o hiç iyi olmadı ha. İyi değil. Ya üzülme be oğlum. Yol yakınken öğrendin iyi oldu. Öyle düşün.
Nasıl üzülmeyeyim abi? Ben Nergis'i çok seviyorum. Kendimden bile çok, anlıyor musun? Ben onunla evlenmeyi düşünüyordum.
Ah be kardeşim. E, kaynanayı gördün işte. Ya biz Nilüfer'le zor evlendik. Kaynana vermeyince Nilüfer bana kaçtı. E Nergis onu da yapmaz. Ayrıca Nergis seni zengin biliyor.
Zengin mi biliyor?
Ha. Ya nünüm kaç kere söyledi. Nergis'inki öyle zengin böyle zengin diye.
Allah Allah, niye zengin zannediyor ki beni? Acaba arabayı mı benim zannetti?
Bilmiyorum.
Tabii ya. Ben önemseyip şoför olduğumu da söylemedim, yanlış anladı.
Bak şimdi kardeşim. Yani sonuç olarak ben de şoförüm. Ama senin o iş olmaz. Kaynana izin vermez.
Abi belki ikna ederim. Onur Bey de yardım eder. O beni tanır, çok sever. O konuşsa.
Ya şimdi hani biraz para olsa belki diyeceğim de o iş olmaz.
Giderim var da gelirim yok be abi.
Ha işte ben de tam onu diyorum.
kırk yıl düşünsem Onur Bey'le bacanak olacağım aklıma gelmezdi.
<laughs> Gelmezdi tabii oğlum, çok normal.
Niye?
E olamazsın da o yüzden.
Abi sen bu durumla eğleniyor musun ya?
Ha yok be kardeşim. Ben şimdi gerçekleri söylüyorum ki hani sen gerçekleri bil gör diye. Yani derdim o.
Aşkın en imkansız hali desene.
Ee, paranın gözü kör olsun kardeşim. E şimdi bunlar böyle Lale ile Onur da evleniyor ya, iyice bir havaya girdiler. Ya düşün, ben karımla barışabilmek için tek taş yüzük aldım. Şimdi Nergis'i tek taş yüzükle de ikna edemezsin. Onun gözü yukarılarda. Öyle bir düşünüyorum, bakıyorum şimdi yani hani Nergis şoför karısı olur mu diyorum. Tam düşünmeye başlayacağım. Ya düşüneceğim diyor ki hiç gerek yok düşünme, olmaz diyor.
Şoför karısı.
Nergis ne haber ya?
Ne var be, ne istiyorsun?
Annem annene haber yolladı. Seni istemeye geleceğiz hafta sonu.
Ne istemesi ya? Anlamıyor musun sen? İstemiyorum seni.
Neden ama Nergis?
Neden ama mı? Bir kendine bak, bir bana bak. Senin gibi şoför parçasına mı kaldım ben ya? Hadi hadi git.
Haklısın abi. Ben anladım. Ben bir rüyadaydım, uyandım. Bugün Nergis'le buluşacağım. Ayrılmak istediğimi söyleyeceğim ona. Vallahi.
Kardeşim şimdi ne diyeyim bilemedim ama vallahi en doğru şeyi düşünmüşsün.
Abi senden bir şey isteyebilir miyim? Beni tanıdığını, kim olduğumu kimseye söyleme, tamam mı?
Ayıp ettin kardeşim. Ben senin derdini anladım, tamam. Tamam be oğlum. Hemen öyle buğulandırma gözleri.
Eyvallah abi.
Bak benim de içimi bir fena yapıyorsun ama. Tamam oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.